Çok risk alıyorsun. Neredesin şaşkın?
Buradayım aşkım.
Neredesin şaşkın?
Buradayım aşkım.
Kara kara gecelerde sokakta sürtüyorsun. Boşanmak mı istiyorsun? Kara kara gecelerde sokakta sürtüyorsun. Boşanmak mı istiyorsun? Kıtmaktan dün gece dua ettim sabaha kadar. Allah'ım sen beni bu ayyaştan kurtar. Yan komşumun da deli bir kocası var. Kafası kopacak bir gün camdan sarkıtmaktan. Saate kadar dışarıda olan bir çocuğa normal anne tepkisi. Çocuğum neredesin, saat kaç oldu, gelsene eve evladım. Bir de Karadenizli tarafı var bunun. Ula bokumun evladı, saat kaç oldu, gelsene bu eve. Sen buraya bir gel, ha bu yumruğu cosundan atacağım, cotundan çıkacak.
Merhaba.
Biz dayıma gidiyoruz.
Ben kardeşim babama gidiyorum.
Yani dedeme gidiyoruz.
Ha, yani isterseniz siz de gidebilirsiniz bebeğim.
Tabii isterseniz siz de girin.
Bir de açma yiyorum.
Hala kirazı mı yiyorlar? Ola uşak! Ola olmadı olmadı! Ula haram ettim, hala yiyorsunuz onları ya. Bak da annesini görüyor. Yesunlar, ben kirazı acımam ama olmadı. Olsa vallahi verirdim ama bitirdiler onu, pazara kaç para aldı? Kusura bakmayın Yasemin Hanım, tanımadık sizi, ne kadar gençmişsiniz ya, biz sizi karı biliyorduk vallahi. Dedim çok teşekkürler beyefendi. Dedi bana bekar mısınız acaba? Dedim bekarım. Bizim oğlanlar da bekar da. Dedim dedi sonra ekran merak. Akşam 500 TL'ye bindim. Şoför acayip sinirli. Arka tarafa bağırıyor. Hanımefendi bu arabanın arkası da aynı tarafa gidiyor. Ha? Bayılıyorsunuz ön tarafta bir burunun üstüne çıkmaya. Ey ciddi. Bey, gözümün önüne pırtık pırtık şeyler geliyor. Allah belamı versin, seni görmüyorum. Diyor şu an görüyor musunuz? Şu an görüyorum. O zaman diyor niye acile geldiniz? Bulan bana dün olmuştu ama benim dün çok işim vardı, bugün geldim. Yasemin, New Balance'larım nasıl, yeni aldım. Ay canım çok güzel ya. Gerçekten bunun farklı renklerinden de vardı değil mi sende? Ay evet sorma, 4 çift aldım. Güle güle kullan canım ya. Kız gittiğinde. Bu geri zekalı nereden buluyor bu kadar parayı, ben anlamıyorum ki. Hayır şimdi siz bana yardımcı olmuyor musunuz yani? Beyefendi sistem bu şekilde, yapacak bir şey yok. Hayır şimdi bu sistem yüzünden ben bu telefonu kullanamıyor muyum? Yani beyefendi şu anda sistem yüzünden kullanamayacaksınız. Kız kardeşim lafım sana değil ama bu sistemi edanın bu telefon bir tarafına girsin, o kadar diyorum. Hayır aldılar bana bir Ermeni karı. Küfür ediyorum, karı anlamıyor. Ettiğim küfürden zevk almıyorum ya. Ben karıya diyorum ulan sen onun ananı. O diyor bana Mehmet Efendi çay içiyoruz. He he içiyoruz ulan sen onun ananı var ya bir şey demiş yine. Kız sen şu şey değil misin ya? İnternette şey çeken, video çeken. Evet benim Yasemin. Kız ben ölüyorum ya seni takip etmekten. Vallahi bayılıyorum sana ben. Çok teşekkürler. O elindeki leblebileri yiyecek misin sen? Versene kız çocuklara götüreyim. Sen alırsın yine, sana verirler. Ünlüsün sen. Videolarımızı beğendiğinizde biz.
Ya bunlara benim hayretim şaşıyor ya. Bunlar küçükten böyle hopluyorlar, zıplıyorlar. Bunları yılan çıyan ısırıyor da bunlara bir şey olmuyor ya. Allah neler yaratıyor Şakir ya. Bu kanalda çok iyi bak, bir sürü çeşit hayvan var. Her çeşidi çıkıyor burada. Yılan falan. Hiçbir tarafa evet demiyorsun. Seni çok güzel bir yere yerleştiriyorum. Dayı dedim, nereye yerleştiriyorsun? Çok zengin bir aileye veriyorum seni. Bir tane de at alıyorum sana. <laughs> Dedi, dayı dedim, neden at alıyorsun? Evi o kadar büyük ki at koşturacaksın. Espriye bak. <laughs>